Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sonic Speed Simulator devam ediyoruz. Ben bayağı geliştim. Böyle 60 bin oldum. 75 level oldum. Bir tane Rabbit yaptım ve Sonic'i aldım. Taylor'la Sonic'i aldım arkadaşlar. Taylor. Bunları nasıl aldığımı geçeceğim. Önce Rabbit yapalım. Ya da yapmayalım. Ben size göstereyim şeyleri nereden aldım diye. Şimdi arkadaşlar, Sonic'i almak için niye kasıyor? Şimdi arkadaşlar, Sonic'i almak için buraya geliyorsunuz. Burada doğuyorsunuz. Böyle gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz şöyle güzel güzel. Şurada bir sahil olacak böyle. Şuranın tepesinde. Yani şurada. Tam şurada. Mouse'u tuttuğum yer. Mouse'un imlecinde. Buraya geliyorsunuz. Tabii hızlı olmanız lazım. Yani burada zıplamak için. Hemen şöyle gidiyorsunuz. Şöyle çıkıyorsunuz. Böyle çıktınız. Buraya çıktınız arkadaşlar. Basarak buraya gidiyorsunuz. Sonra basılı tutuyorsunuz şeyi. Sonra bunun arasından zıplıyorsunuz şöyle. Sonra ileri doğru. İleri doğru atlayın. İleri tam şurada. Böyle kayıyorsunuz. Ve şurada alıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi Taylor'a gidelim. Taylor için Mode 2 açmanız lazım. Bunun için de 15 level ya da 25 level gibi bir şey olmanız lazım diye biliyorum. Şimdi hemen gidelim. 25 bin de para biriktirdim bu arada, söylemeyi unuttum. Şimdi hemen gidelim. Şu tepeye çıkıyorsunuz. Böyle bir tepe var. Zaten biliyorsunuzdur. Ben yine bilmeyenler için anlatıyorum. Ofisine gidiyorsunuz. Böyle bir ofisi var, kolay. Hemen bitiyor zaten de. Ben çok hızlı olduğum için zor olacak. Zaten hemen şöyle bitiyor. Hemen bitti arkadaşlar. Şimdi buraya geldiniz. Gidiyorsunuz. Hatta hatırlıyorsunuz. Burada bir yer var. İlk videoyu izleyenler hatırlar. Burada biz çıkmıştık ama görmüşüz. Zaten o videoda da görmüşüz Taylor'ı. Ama ben fark ettim ama bakmadım. Tam şu. Şunun üzerinde arkadaşlar. İlk videoda da videoya gidip bakabilirsiniz. Hemen şöyle hızlanıyorsunuz. Sonra buradan atlıyorsunuz hızlanıp tabi. Burada Taylor alıyorsunuz. Burada Taylor'ı da bakın. Sonic böyle koşması böyle normal. Hızlı koşması da böyle. Taylor bakalım hemen.
Taylor'ın da böyle. Yerde şöyle. Şöyle uçuyor. Şimdi Taylor alın. 26 binimiz var. Hemen bir pet açalım. İzninizle. Şimdi hemen 3. dünyayı da bir gidelim. Rapid yapmadan. Orayı da göstereyim. Eskiden orada Sonic Taylor varmış da kaldırmışlar. Şurada. Dünya. Şu anda katılmayacağım. Hemen gidelim. Tamam. Şimdi buradan hemen Space'e basılı tutuyorsunuz. Buradan gidiyorsunuz. Buraya. Düştüm. Şimdi buradan hemen şuraya. Hemen şuraya. Hemen buraya. Hemen buraya. Tabii siz bunda zorlanabilirsiniz. Hızlı olduğum için tak diye yapıyorum. İlk de ben de çalarım. Buraya gidiyorsunuz. Böyle bir harita var. Böyle uçuyorsunuz. Hatta şurada bir saniye göstereyim. Hemen şöyle gideyim. Yani ne olur. Şimdi arkadaşlar diyorsunuz. Böyle bir şey var. Buraya gittiğinizde zaten biliyorsunuz. Lan. Heh. Çok güzel oluyor da niye olmadı? Hızlandı. Hemen geri çıkayım. Hayır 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 ya. Şimdi hemen şöyle gidiyorum. Şöyle hızlanıyorsunuz. Şimdi hemen rabbit yapayım. Ay pardon. Hemen gidip bir şey alayım. Pet. Bu ne kadar? 8000. Almaya değmez bence. Pet yok. Şu anda bizim ihtiyacımız olan şey pet. Hemen şuraya gidelim. Sonra Taylor'ı da değiştireyim.
Sonic olalım. Şimdi hemen gidiyorsunuz. Şimdi bunu açmayacağız zaten. Hemen ikinci dünyaya gidelim. Öteki tarafa. Şimdi buradan açalım. Yani güzel, güzel. Pet lazım bize de. Yapma be. Yapma. Bir pet ya. Bir pet lan, bir pet Allah'ın cezası. Senin Allah seni. Epic geldi de paramız da bitti. Hay senin bil. Ha bunu şey yapabiliyor musunuz? Birleştirebiliyorsunuz. Var bunu takalım gelmiş. Pet de çıkmadı, Allah kahretsin. Lan nereye geldim? Hemen. Paramız yok. Başka var mıydı ya? Heh. Bu ne? Hemen aç. Bir pet be. Heh, güzel. Yapacak bir şey yok. Pet çıksın da. Abi en kötüsü çıkmasın bari. O kadar kas bok gibi şeyler çıksın. Ama yeter ya. Yeter, yeni güzel çıktı da. Şimdi hemen şunlara bakayım. Hangisi güçlüyse onu da güçlü. Bu 1 veriyor. Oha, bu güzel veriyor. Bu 15 XP gibi bir şey veriyor. Kaç tane takabiliyoruz ki toplam? Bu 7 veriyor. Bu 1. Gelişmesi lazım. Şimdi bunu alayım. Zaten arkalığımız nasıl? Çok da güzel denmez. Diğerine bakacağım. Şuna bakacağım. Şu da güzel. Yani idare eder. Diğerine bakayım.
Bunlar nasıl? Bu güzelmiş. Tabi bunların güçleri önemli. 5 veriyor. Bu 2. Bu da az. Bunu takacağız o yüzden. Hemen şeyimi rapid yapalım. Ve ikinci rapidimizi yaptık. Ve çok yavaşız. Neyse, petler olduğu için nasıl kasacağız? Güzel. Petlere borçluyuz. Uy, güzel para verdi. Hemen şu parayı arayacağım. Tabi önce level yapmamız lazım. Yiyebilmek için. Koş koş koş. Para topla. Güzel. Şimdi gidiyor güzel. Hemen şey diyeceğim. İkinci dünyaya. Katılmayacağım zaten, kaybedeceğim. Kaçta açılıyordu? 25. Hemen yapalım. Şurada yaptım zaten. Artık dördüncü dünyaya da gidebiliriz. Hemen şöyle yapalım. Sandık açmak için. Aslında üçüncü dünyaya gitsek iyi olurdu da. Hemen gidelim, hatta gidebiliyoruz diyebiliyorum. Da parkuru zor olacak. Yavaşız. Bakalım.
Tamam, bu kolaydı. Bitti. Bir tane açalım mı? Şimdi bir harcayayım ya. Bir şey olmaz. Allah senin. Az da verdi. Neyse. Şimdi hemen gidelim. 31 olduk. Ama bak bu zor olacak. Şunu almayacağım şimdilik. Yani çok da zor olmadı. Zaten yine güçlüyüz. Hızlı kasabildiğimiz için. Ama hep düşüyor. Tamam, güzel. Tüm parayı oraya basacağım. Yeterse. Basmasak mı ya? Ne diyorsunuz? Basalım hadi sizin için. Olsun. Canım sağ olsun al. Şimdi hemen gidelim. Bak. Şimdi burası da güzel. Alamıyoruz. Şimdi dördüncü dünya nerede? Burada. Bunun için şurubit. Aa. Ha bu obby. Abi 2'de ne açılacak ki? Benim bildiğim 2 yazıyordu orada. Allah Allah. Biraz buraya gezelim. Şimdi size eski Taylor'ın yerini göstereceğim. Kesinlikle YouTube'dan bakmadım. Burada gerçekten nerede? Şey. Hemen arkadaşlar gidiyorsunuz buraya, hızınızı alıyorsunuz. Hop, hemen buradan bir kere boşluk basıyorsunuz. Basılı tuttuktan sonra hemen boşluk. Beyaz yer geldiğinde. Yeşil yer pardon. Hemen buradan atlayamam diye düşünüyordum. Hemen şöyle. Ha, burada da varmış. Ne veriyor? 8. Aa, keşke bunu Bilseydim, hatırlasaydım eğer. Şurada bir tane daha var diye. Lan dur dur dur. Şurada var mı ki? Neyse, en azından gösterdim. Şimdi ne yapsak diye düşünüyorum. Ya da arkadaşlar ben biraz para kasayım. Sonra geleyim. Yani bence de. Evet arkadaşlar, biraz kastım. 73.000 oldum. 10.000 param da var. Aslında daha fazlaydı da harcadım. Şurada göstereceğim. Buraya çıkmak zaten easy. Bunu açtım. Gelen şey bu geldi. Bakın benimki bu. Daha fazla veriyor benimki. Lan. Bakın bu. Bunların hepsi farklı. En fazla veren bu. Bu da az veriyor ama çok güzel. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Hemen benim 10 binini alayım. Güzel kasılıyor. Hemen arkadaşlar pet açmaya gitmeden önce burada bir para var. Bunu açtım, 1500 lira. 1500 verdi de. Şimdi vermedi. Yani şu anda 1000 veriyor. Neyse. Şimdi hemen pet mi açalım? Direkt pet açalım ya bence. Üçüncü dünyadaydı. Hemen bir gidelim. Aslında ben burada bir şansımı denemek istiyorum. Bir dahaki videoda bunu açacağım. O bana çıkan 4 tane çıkan şeyden 5 tane gelirse acaba ne oluyor? Yani onu şey yaptım, birleştirdim ben. Neyse hemen çıkalım. Zaten kolay. Allah, yanlış yere attım. İki kere yarışa da girdim. Evet, düştüm. Şu anda. Abi ne oluyor ya? Neyse hemen şöyle. Şunları alayım. Hemen şöyle de. Hemen şuraya geldim, paramızla birlikte. Allah senin bildiği gibi. Hemen yine kolay bir şekilde çıktım. Şurada paramız da kalmış. Onu da alalım. Şimdi hemen şöyle. Allah Allah, yanlış tuşa bastım. Neyse hemen çıkalım. Zaten çok da zor değil. Hemen artık açıyorum.
Ben intihar edeceğim. Oğlum bu ne ya? Az da veriyor şerefsiz. Allah değişik. Beğenmediklerimi atacağım. Bunu beğenmedim. Ne oluyor? Siz para veriyor mu? Paramı ver. Şimdi hemen gidelim dünyaya. Şunu bir deneyeceğim. Başka bir videoda. Hemen girelim. Ondan sonra nereden? Hemen basıyorum. Şuradan iki tane daha açayım. Allah nereye gidiyor? Uçtum koydum. Allah oğlum ne oluyor? Heh. Demin kolay diyordum, şimdi kendim yapalım. Şimdi hemen şöyle. Ama bıktık ya. Ah güzel. Güzel ya. İğrenç bir çıktı neyse. Şimdi bu 5 veriyor. Bu da 5 veriyor neyse. Bu kaç veriyor? 2 veriyor. Bana güven yok. Hepsi tertemiz. Güzel güzel. Benim petlerim şu anda güzel arkadaşlar. Hemen bir de obi yapalım biraz. İlk obiden başlamayacağım. Şuradakinden. Bunu yapamadım bir türlü. Ama diğerlerini yaptım. Şimdi hemen arkadaşlar obi 2'ye gidelim. Hemen hop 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 hop. Zaten çok kolay. Sadece basacaksınız mouse'a. Ay klavye. Almıyorum para. Ben almıştım. Hemen yine. Üçüncü neredeydi lan? Yukarıda. Diyebilirim. Nerede lan? Hı. Doğru biliyormuşum da. Daha çok yukarı çıktım. Bu da arkadaşlar karışık gibi duruyor. Aslında karışık değil. Buraya atlıyorsunuz. Burada zıplama şeyi var. Ben de ilk burada karıştırmıştım ama yani aslında çok kolay. Burada bir köprü var böyle. Bakın arkadaşlar buradan giderseniz yolunuzu uzatırsınız. Benim fikrim yani. Böyle daha kolay yapılıyor. Bakın hemen şuraya çıktım mı iş bitiyor zaten. Hızlıysanız direkt çıkıyorsunuz. Burayı da atladım.
Hemen buradan buraya. Sonra buraya gidiyorsunuz. 1500'ünüzü alıyorsunuz. Hop dışarı çıkıyorsunuz. Şimdi bir yarış gelsin, ona da girelim. Ben bayağı kötüleşmişim. Bayağı aşağıdayım. Adamlar bayağı bir. Şununkini göremiyorum. Kaç? Uçuyorsun böyle. Aa, ben hiç Taylor'la oynamadım adam akıllı. Şimdi bekle, Taylor'ı alalım. Niye zor? Allah Allah. Ha, yarış gelmiş lan, hiç görmüyorum. Hadi. Arkadaşlar bu taktikle basılı tutuyorsun işte. Bir anda salıyorsunuz, shift'e geri basıyorsunuz. Sonra uçuyorsunuz. Görüyor musunuz? Anlatmaya gerek yok. Ve birincilik. Koyarlar. Kolaydı. Ama harbi. Şunlar geldi galiba şu. Yine de geçti. İnşallah birinci benim. Bakacağız şimdi. Lan? Evet, nasıl şey oldu izle bak. Abi ben bunu hiç görmedim yanımda. Mantıken zaten bu adamı kazanması lazım. Adam kaç gidiyor. Neyse arkadaşlar, videomuz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Böyle videoların gelmesi için like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.